Merhabalar, Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda son günlerde, son aylarda ön planda olan demir çelik sektöründeki şirketlerimizin piyasada daha çok konuşulan çarpanlar değil de, oranlar değil de FK, piyasa değeri bölü defter değeri gibi değil de daha farklı çarpanlarla, daha farklı oranlarla bir karşılaştırmasını yapmaya gayret göstereceğiz ki bize farklı bir fikir, farklı bir bakış açısı versin, ortaya koyabilelim. Bunun için öncelikle Finnet 2000 Plus web sitesinden faydalandım bu verileri alırken. Birinci kullanacak olduğumuz çarpan firma değeri bölü esas faaliyet karı. Piyasa değeri yerine firma değeri kullandık. Burada borçları da işin içerisine kattık. Esas faaliyet karı da adından mütevellit tek seferlik karlardan arındırmış esas faaliyetlere odaklanabilmek adına kullanıyoruz. İkinci çarpanımız piyasa değeri bölü net satış. Yani piyasa değeri net satışlarda oranla piyasada nasıl bir değerleme gösteriyor? Satışlarının ne kadar fazlasına veya ne kadar azına piyasada değerleniyor? Öz sermaye büyümesi de öz sermayelerini ne kadar, mesela şu an 2021 9. ay 9. dönem 3. çeyrek bilançoları mevcut cari olarak. 2020 3. çeyrekte ne durumdaydı? 2021 3. çeyrekte ne durumda? Nasıl bir büyüme göstermiş ona bakıyoruz. Ve de total ihracat oranı, satışların toplamının içerisindeki ihracatın payına bakacağız. Burada Ereğli'ne ve İskender'in Demir Çelik'e bakalım. En popülerler onlar zaten son dönemde. Firma değeri bölü esas faaliyet karı aynı FD FAVÖK oranlarına yakın bir şekilde 6 civarında seyrediyor. Gayet makul bir fiyatla adil bir şekilde değerlendiğini öngörebiliriz buradan. Piyasa değeri bölü net satışa baktığımız zaman da yıllık net satışlarının 2 katı kadar piyasada işlem görüyor. Bu da çok fazla şişmiş şirket olduğunu düşünürsek tüm sektörlerden bu da makul gözle bakılabilir diye düşünüyorum. Öz sermaye büyümesi neyse, geçen senenin 3. çeyreğine göre öz sermayelerini %30 oranında yükseltmişler ki bu büyüklükteki çaptaki şirketler için güzel bir büyüme oranı olarak düşünüyorum. Kaldı ki şöyle de düşünebiliriz. Faiz oranlarının bu şeyde bu süreçte, bir yıllık süreçte ortalama %20 olduğunu düşünürsek mevduat faizinden yukarıda bir öz sermaye büyümesi getirmişler ki bu şirketlerin istediği bir şeydir. Yani faizden daha az öz sermayesini büyütebiliyorsa niye bu işi yapsın, öyle değil mi? Mevduata yatırır parasını daha çok kazanır şeklinde düz bir mantıkla bakabiliriz. O yüzden o anlamda da başarılılar. İhracat oranları da %20'ye yakın.
Ki total satışlarının büyüklüğüne baktığımız zaman meblağ olarak bu ihracat oranı ile yakaladıkları toplam yekünler de gayet kuvvetli. Yani şunu demek istiyorum. İzmir Demir Çelik'te ve Tuğçelik'te çok daha yüksek ihracat oranları olsa da Ereğli ve İsdemir kadar büyük ciroları olmadıkları için elde ettikleri gelir de ihracattan onlar kadar büyük değil. Diğer taraftan İzmir Demir Çelik'e baktığımızda faaliyet karına göre biraz daha ekstra değerlendiğini görüyoruz. Net satışlarına oranla piyasada uygun fiyatlandığı gözüküyor. Öz sermaye büyümesi sütununda herhangi bir şey ortaya çıkmamış. Bunun sebebi 2020 3. çeyrekte öz kaynaklarının o dönem ekside olması. Ekside olduğu için internet sitesinde bir hesaplama yapamamış ama eksiden ben şöyle göstereyim size hemen. İzmir Demir Çelik'teydik zaten, hemen bilanço kalemine gelerek göstereceğim size buradan. Öz kaynakları 2029. ayda eksi 343 iken 2021 9. ayda 1 milyar 650 milyon sınırına kadar gelmiş. Yani 2 milyar TL'lik bir öz kaynaklarında artış olmuş. Bunlar pozitif şeyler. Ama genel olarak İzmir Demir Çelik'in diğer şirketlere oranla problemine ve tercih edilmeme sebebine bakacak olursak en büyük problem daha ziyade burada brüt kar marjlarının rakiplerine göre çok düşük kalması ve böylelikle net karların çok iyi ortaya çıkamaması, çok iyi net karlar ortaya çıkaramaması çok büyük bir problem. Yani 7 milyar TL'lik bir satış olmasına rağmen sadece 87 milyon TL'lik bir yıllıklandırılmış kar ortaya çıkarabiliyor. Pardon, 9 aylıkta 3. çeyrekte 87 milyon TL'lik bir kar çıkarabiliyor ki bu çok düşük bir marja tekabül eder. O sebeple İzmir Demir Çelik'in bu noktada kendini geliştirmesi gereken nokta olarak düşünüyorum. Kardemir AB'yi geçeceğim. Kardemir D üzerinden konuşacağım burada Kardemir şirketinde. Kardemir, özür dilerim. Kardemir firma değeri böyle esas faaliyet karı olarak 3.36 gibi çok düşük bir fiyatla fiyatlanıyor. Aynı zamanda yıllık satışın neredeyse yıllık satışı kadar bir piyasa değeri mevcut. Yani bu da gayet iyi. Bir yıllık satışına, bir yıllık cirosuna Kardemir D'ye ortak olabiliyorsunuz. Öz sermaye büyümesi %70, bu sütundaki en yüksek performansı gösteriyor ve zaten son dönemde Kardemir D'de demir çelik sektöründeki büyümeyle ve satışların hacimlerinin artmasıyla beraber Kardemir D'de de karlarda net bir yükseliş vardı. Buradaki problem ihracat oranının Kardemir'de düşük olması. Belki sektör şirketlerine ve Ereğli İskenderun Demir Çelik'e göre çok ön planda olmamasının daha az tercih edilmesinin sebeplerinden birisi de ihracat oranının düşüklüğü. Aynı zamanda Kardemir'in İskenderun ve Ereğli'ye göre de temettü verme noktasında henüz rüştünü ispatlamamış olması, devamlı temettü veren bir yapısının olmaması da belki de Ereğli ve İskenderun Demirçelik'in bir adım arkasında kalmasına sebebiyet veriyor olabilir. Ama yine de burada gördüğünüz şu çarpanlar ve öz sermayesinin büyümesini de ön plana koyduğumuz zaman Kardemir'in gerçekten içinde barındırdığı iskonto olarak Ereğli ve İskenderun Demirçelik'e göre daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama temettü yatırımcıları için elbette ki Ereğli ve İsdemir'in avantajları düzenli temettü vermesi ve yabancı para anlamında daha sağlıklı bir yapıya sahip olmaları, ihracat oranlarının yüksekliğinden dolayı, ihracat gelirlerinin yüksekliğinden dolayı bu iki kalemden dolayı temettü yatırımcıları bunu tercih ederken bir iskonto arayan, bir değer arayan, bir orta vadede, orta uzun vadede gelir elde etmeye çalışan bazı yatırımcılar da Kardemir'i bu noktada tercih edebilirler. Tuğçeli'ye baktığımızda firma değeri esas faaliyet karının çok üzerinde. Öz sermayelerini büyütse de, ihracat oranı yüksek olsa da burada ciddi bir yüksek değerden değerlendiği görülebiliyor. Yükselende durum daha adil. Öz sermaye büyümesi gayet iyi. Piyasada piyasa değeri net satışların 1,5 katı kadar ve esas faaliyet karına göre firma değeri oranı da gayet iyi. Yükselen çeliğin bir büyümesi söz konusu. Yani daha çok küçük çaplı bir şirket ve büyümeye devam ediyor. Normal demir çelik şirketlerinden farkı kendilerine ait patentli ürünlerinin olması. Yani ham çelik satmıyorlar, işlenmiş çelik ve patentli ürünler satıyorlar. O anlamda ciddi avantajları da mevcut. Ben burada farklı çarpanlarla demir çelik sektörüne bir göz atmak istedim. Finnet 2000 Plus'ı kullanarak. Kardemir ve Ereğli, İskenderun Demirçelik bu üç şirket gayet ön plana çıkıyor. Kardemir'in ciddi bir iskonto barındırması demek değildir ki İskenderun ya da Ereğli veya Yükselen pahalı. Hayır, öyle bir şey yok. İskenderun ve Ereğli'nin tercih edilmesinin sebebi temettü ve ihracat oranı olurken Kardemir'in tercih edilme sebebi de bünyesinde barındırdığı iskonto ile yatırımcılarına getirebileceği potansiyel getiri olabilir. Şimdilik demir çelik sektörüyle ilgili düşüncelerim bunlar. Kesinlikle demir çelik sektörüne ait bir al sat tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen firmaları farklı bir bakış açısıyla karşılaştırma amacıyla yapılmıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu tabloyu da videonun altında bulabileceksiniz görsel olarak. İyi günler.